Saçımızın rengi kumral, siyah ya da ak, gözlerimiz mavi, yeşil, ela yahut toprak. Ne fark eder ki? Acı aynı, hüzün ortak. Herkesin gözlerinde aynı yaşlar akar. Kimi baharın özlemiyle, kimi sonbaharda, kimi gülüşler ardında, kimi bir vedada, zaman değişir belki, mekân değişse de herkesin gözlerinden aynı yaşlar akar. Güneş doğar her sabah, umutla aydınlanır ama gecenin gölgesi içimizde saklanır. Bir sevda yanar kalpte, bir yara kanar, herkesin gözlerinde aynı yaşlar akar. Bir bebek ağlar açlıkla, bir çocuk korkuyla, yine ana evladına, bir genç rüyasına, bir dede mazisine, bir hasta duasına, herkesin gözlerinde aynı yaşlar. Sevinç de taşar bazen, düşer yanaklardan, aşk da paralar, özlemi de yanar, hangi dilde dökülürse dökülsün hıçkırıklar, herkesin gözlerinde aynı yaşlar.